Şüphesiz ki inkar edenler yok mu? Onları korkutsan da korkutmasan da kendileri için birdir. İman etmezler. Haşiye 1'e gidelim. Küfür üzerine ölen bir kafir, ebedi bir ömür ile yaşayacak olursa, o gayri mütenahi, sonsuz ömrünü behemahal her halükarda küfür ile geçireceği şüphesizdir. Çünkü kafirin cevheri ruhu bozulmuştur. Devam edelim. Kaldığımız yerden. Allah onların kalplerine ve kulaklarına küfürlerindeki inatları yüzünden mühür vurmuştur. Haşiye 2. Kalp ile vicdan nuru iman sayesinde hakaiki ilahiyenin tecellisine mazhar, ilahi hakikatlerin göründüğü bir mahal olmakla menba-ı kemalat, faziletler kaynağı, hayattar ve ziyadar, canlı ve nurlu oldukları halde küfrün ihtiyar, tercih edilmesiyle zulmetli, karanlıklı, ıssız, haşerat-ı muzırra, zararlı haşereler yuvasına inkılap ettikleri için mühürlenmiştir. Kilitlenmiş ki o korkunç yuvadaki akreplerden ve yılanlardan içtinap edilmesine, sakınılmasına işaret edilmiştir. Haşiye bitti. İkinci haşiye bitti. Neredeydi ikinci haşiye? Buldum. Gözlerinin üzerinde ise bir perde bulunur ve onlar için pek büyük bir azap vardır. İnsanlardan öyleleri de vardır ki kendileri inanan kimseler olmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya çalışırlar. Halbuki sadece kendilerini aldatırlar da farkına varmazlar. Kalplerinde bir hastalık, nifak vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır ve imanları hakkında yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için pek elemli bir azap vardır. Haşiye 3. Şurası. Münafıkların azaplarının mezkür cinayetleri arasında yalnız kizb, yalan ile vasıflandırılması kizbin şiddeti kubuh ve çirkinliğine işarettir. Nedir? Çirkin bir, ne şiddetli bir kabahat, kubuh işarettir. Bu işaret dahi kizbin ne kadar tesirli bir zehir olduğuna bir şahidi sadıktır. Sadık bir şahittir. Üçüncü haşiye bitti. Şuradaydı üçüncü haşiye. Devam edelim. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman ise biz ancak ıslah edici kimseleriz derler.
Dikkat edin! Şüphesiz ki onlar, müfsitlerin, bozguncuların ta kendileridir. Fakat idrak etmezler, düşünmezler. Onlara insanların, müminlerin iman ettiği gibi iman edin denildiği zaman ise biz sefihlerin, beyinsizlerin iman ettiği gibi mi inanıyoruz derler. Haşiye 4. Nifaklarının, 4 şurası, nifaklarının iki yüzlülüklerinin icabıyla bu sözlerinde de münafıklık yapıyorlar. Zira bu sözlerinin zahirinden, dışından biz divaneler değiliz. Nasıl sefihler, akılsızlar gibi olacağız diye bir mana çıkar. Batınından, iç yüzünden yani ise nasıl ekserisi fukara ve nazarımızda sefih olan müminler gibi olacağız diye diğer bir mana çıkıyor. Haşiye 4 bitti. Son haşiyeydi. Nerede dördüncü haşiye? Şurada. Şurada dördüncü haşiye. Derler, dikkat edin. Muhakkak ki sefih olanlar ancak onlardır. Fakat bilmiyorlar. Ve iman edenlerle karşılaştıkları zaman biz de iman ettik derler. Şeytanlarıyla, reisleriyle baş başa kaldıkları zaman ise gerçekten biz sizinle beraberiz. Biz onlarla ancak alay edicileriz derler. Bilakis Allah onlarla alay eder ve onlara mühlet verir de azgınlıkları içinde bocalayıp dururlar.
İşte onlar hidayete karşılık dalaleti satın alanlardır. Fakat ticaretleri onlara kar getirmemiştir. Onlar o zarardan kurtulmak için doğru yolu bulmuş kimseler de değillerdir.